Şöyle bir teklif yaptığı iddiaları var. Gedson'un tamamını almak, Orkun Kökçü'nün ise bonservisinin yarısını vermek gibi bir iddia vardı bugün. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
O Orkun'un 10 numara, 10,5 numara, 8 numara ne derseniz deyin forvet arkasında çok kreatif, inanılmaz işleri var. Uzaktan şutları var. Çok yönlü bir oyuncu. Gerçekten
Evet.
yıldız potansiyeli olan, yıldız değerleri olan, yıldız yetenekleri olan bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş'ın ilgi duyması ki sordum da bir temas, yoklama çekilmiş. Özellikle Benfica kulübü, hoca da Portekizli. Sonuçta Benfica ile ilişkili olan bir sürü hocanın network'ü var. Bu konuyla ilgili Orkun'un alması konusunda Samet Aybaba'nın da bir durum yoklaması yaptığı bilgisi geldi. Yani o bilgi Samet Aybaba evet Orkun'la biz Beşiktaş'ta kiralık ya da satın alma opsiyonlu ya da farklı bir proje üzerinden Orkun Kökçü gibi bir değerin Beşiktaş'a kazandırılması yönünde bir hamle, bir yoklama yapılmış. Ama bu transferin oluşması için bir sürü parametre var.